Geçtiğimiz hafta endeksimiz 8750 seviyesine kadar gerilemişti. Yabancı çıkışı gözlüyorduk. Yerli de pek ilgi göstermiyordu. Endeks 8750 seviyesine kadar gerilemişti. Ama Perşembe gününden sonra, Perşembe ve Cuma günü yukarı yönlü hareketler gözledik endekste. Çünkü hafta sonu Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Türkiye ile ilgili not kararını açıklayacaktı. Piyasa buradan olumlu bir takım haberler bekliyordu. Piyasanın da beklentisinin üzerinde bir not kararı geldi. Bununla ilgili bir haberimiz var. Önce onu izleyelim, sonra üstüne konuşacağız.
Fitch Türkiye'nin kredi notunu yükseltti. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Rating, Türkiye'nin kredi notunu B'den B pozitife yükseltirken, not görünümünü durağandan pozitife çıkardı.
Notun yükselmesinin Haziran 2023'ten beri uygulanan ve para politikasında önden yüklemeli sıkılaşma da dahil politikaların etkinliğini, makroekonomik ve dış kırılganlıklardaki azalmayı yansıttığı belirtildi. Açıklamada, pozitif görünümün ise Fitch'in Türkiye'nin genel makroekonomik politika duruşunun enflasyondaki belirgin düşüşle tutarlı olması ve daha düşük cari açık ile daha güçlü likidite tamponları açısından dış kırılganlıkların azalmaya devam etmesi yönündeki beklentisini yansıttığı aktarıldı. Raporda enflasyon beklentilerinin hafiflediği ve dış likidite risklerinin azaldığı belirtildi. Enflasyonun 2024'te ortalama %58 ve yıl sonunda %40 olacağı tahminine yer verildi.
2024'ün ilk çeyreğinden sonra yurt içi talep ve özel tüketim üzerinde daha güçlü bir etki yaratan sıkı politika karışımının, görece zayıf dış taleple birleştiğinde büyümenin bu sene %2,8 yavaşlamasına neden olacağı belirtildi. 2025 beklentisi ise %3 oldu. Kurum ayrıca yerel seçimlerin sonucunun politika değişikliğine yol açmayacağı öngörüsünde bulundu. Fitch son olarak 8 Eylül 2023'te görünümü negatiften durağana çekmişti. Fitch'in takvimine göre Türkiye'ye ilişkin bir sonraki değerlendirmenin 6 Eylül'de yapılması planlanıyor.
Piyasanın beklentisinin üstünde bir not artışı geldi Fitch'ten. Normal şartlarda piyasa görünümde bir takım değişiklikler bekliyordu. Bunun borsaya yansımalarını konuşacağız ama önce bu noktaya nasıl geldik bunu daha iyi anlayabilmek için, borsa etkilerini daha iyi anlayabilmek için fotoğrafı en ince ayrıntısına kadar incelememiz gerekiyor. Bir defa Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü derler ya, Fitch neden böyle bir not artırım işine girişti? Bu konu üzerinde kafa yormaya çalışacağız. Geçtiğimiz haftanın önemli kararlarından bir tanesi de İsveç'in NATO üyeliğiydi. İsveç NATO'nun 32. üyesi oldu. Meclisimiz de İsveç'in NATO üyeliğini onaylamıştı. Öte yandan Putin'in Türkiye ziyareti vardı ama Putin'in Türkiye ziyareti yine ertelendi. F-16 savaş uçaklarının modernizasyonu ile ilgili ABD ile Türkiye arasında bir takım sorunlar vardı ama bu konuda sona yaklaşıldığı ifade ediliyor. Hatta kulislerde Türkiye'nin F-35 projesine tekrar dahil olmasının bile potada olduğu ifade ediliyor. Gelişmeleri üst üste koyduğumuzda Fitch'in hem görünümü hem de not artırımını neden aynı anda yaptığı sorusuna daha mantıklı cevaplar verebiliyoruz sanıyorum. Baktığımızda Türkiye, ABD ve Rusya arasında bir denge politikası uyguluyor. Bazen ABD'ye daha yakın, bazen Rusya'ya daha yakın. Geçtiğimiz dönemde Trump'la Erdoğan arasında çok iyi ikili ilişkiler vardı. İyi ikili ilişkileri Joe Biden döneminde göremedik. Kulislerde tekrar Trump'ın ABD başkanı olabileceği konuşuluyor. Anketler önü gösteriyor. Ve biz baktığımız zaman dış politikada Rusya'dan uzaklaşan, ABD'ye yaklaşan bir Türkiye görüyoruz. Tabii ki bu denge politikasında söylediğimiz gibi bazen ibre Rusya tarafını gösteriyor, bazen ABD tarafını gösteriyor. Şu anda Rusya'dan uzaklaşan, ABD'ye yaklaşan bir hükümet var. Son seçimlerde de Putin Erdoğan'a şu belediye seçimlerinde, önümüzdeki günlerde yapılacak belediye seçimlerinde desteğini göstermiyor. Normal şartlarda geçmiş seçimlerde desteklediği biliniyor. Bu seçimde bu desteği göremiyoruz. Dolayısıyla bütün bunlar işte Fitch'in not görünümünde etkili oluyor.
Tabii ki tüm bu gelişmeler de bizim ilgilendiğimiz nokta borsamız. Bu gelişmeler borsayı nasıl etkiler görüyorsunuz. Perşembe günü ve Cuma günü iki gün üst üste yukarı yönlü bir hareket yaptı. Endeksimiz şurada 8738, aslında 8750 diyelim, bu seviyeden yukarı yönlü bir tepki verdi Fitch'in bu not artırım beklentisiyle birlikte. Aslında görünümde bir değişiklik bekliyordu endeks ama fazlası oldu. Hem görünüm değişti hem de not artırımı değişti.
Dolayısıyla sadece görünümde bir değişiklik olsaydı bunu zaten fiyatladı diyebilecektik. Endeks bunu zaten fiyatladı. İşte borsa geleceği önceden satın alır, gerçekleşen şeyleri satar. Bunu da zaten önceden satın aldı. Şimdi pazartesi bunu satacak şeklinde değerlendirilebilirdi. Ama not görünümünün de değişeceği beklentisi yoktu. Aslında o beklentinin de gerçekleşmiş olması endeksin pazartesi daha pozitif hareket etmesini gündeme getiriyor. Baktığımız zaman çok kritik seviyede 21 günlük hareketli ortalamanın hemen üzerinde bir kapanış yaptı. 9150 aslında çok kritikti bizim için ama onun üzerinde de bir kapanış yaptı. Teknik olarak da aslında çok güzel bir yerde kapanış yaptı. Peki bundan sonraki süreçte her şey güllük gülistanlık mı olacak? Tabii ki hayır. Önce baktığımız zaman hangi sektörler ve hisseler daha pozitif etkilenir? Bu soruya bir cevap vermeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle yükselen tablosuna baktığımız zaman, endeks bazında yükselen tablosuna baktığımız zaman Cuma günü günlük bazda en fazla hangi sektörler bu işten pozitif etkilenmiş diye baktığımızda sigortaların ve bankaların ve yine finansal kiralama şirketlerinin, factoring şirketlerinin daha pozitif etkilendiğini görüyoruz. Dolayısıyla para girişinin yurt dışından geleceği beklentisiyle bütün bu sektörler hareketli oluyor. Yurt dışından para girecek. İşte Fitch notumuzu artırdı. Ama tabii ki hemen bir anda işte pazartesi günü not artırdı diye yabancı giriş yapmayacak. Zaten raporlarda biz seçimden sonra bir yabancı girişi bekliyorduk. Dolayısıyla ben önümüzdeki hafta bir yukarı yönlü hareket bekliyorum endeksimizde. Şuraya kadar 9425'e kadar yukarı yönlü bir hareket olabilir ama bunun da üzerine atmasını seçimden önce beklemiyorum arkadaşlar. Seçimden sonra şayet bu politikalar devam ederse ve Rusya'dan uzaklaşan, ABD'ye yaklaşan bir hükümet görürsek o zaman yine para girişi olabilir. Yine aynı sektörlerde, bankalarda, sigortalarda ve finansal kiralama şirketlerinde daha pozitif, BIST 30 hisselerinde daha pozitif hareketler görebiliriz. Daha önce genelde BIST 30 dışı hisselerde, yan tahtalarda yukarı yönlü hareketler gözlemişken bundan sonra ve özellikle seçimden sonra Eğer para girişi olursa BİST 30 hisselerinde, ana tahtalarda, bankalarda, factoring şirketlerinde, sigortalarda daha pozitif hareketler görebiliriz. Tabii ki faiz artırılıyor. Seçimden sonra hükümetin daha da sıkılaşacağı konusuyla ilgili bir takım aslında endişeler de var. Faizin daha da artırılması bekleniyor. Bir 500 baz puan daha faiz artırım beklentisi var. Yabancı bir takım kuruluşlardan JP Morgan mesela böyle bir açıklama yaptı ama Merkez Bankamız geçtiğimiz hafta bir takım sıkılaştırma adımları attı. Merkez Bankamızın attığı bu adımlarda yine kredi musluklarını kapatmaya yönelikti. Atılan bu adımların yaklaşık 230 baz puanlık bir faiz artırımına denk düşeceği şeklinde Bloomberg'de bir haber okumuştum. Mevduat faizleri şu anda %48-49 oranında, yani 48-49'da garanti bir para varken yatırımcı neden borsaya gelsin? Dolayısıyla faiz seçimden sonra borsanın ciddi bir alternatifi olacak. Yükselme olacaksa da yabancı girişiyle olacak. BİST 30 hisselerinde, ana hisselerde, bankalarda, factoring şirketlerinde, sigorta şirketlerinde, hatta holdinglerde, ana holdinglerde yukarı yönlü hareketler gözlemleyebiliriz ama her şey güllük gülistanlık oldu demek zor. Çünkü faiz artırım ortamlarında endeksin çok da yukarı yönlü hareket etmesini çok daha fazla beklemiyoruz. Fakat yine Fitch'in raporunda enflasyonun %40'a %50'ye yakın seyredeceği ifade ediliyor. Dolayısıyla yine borsanın da %40 %50 bir yukarı potansiyeli her zaman var. Yukarı potansiyel korunmakla birlikte pazartesi bir coşku yaşayabiliriz ama bu konuda da dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.